Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Nisan ayının sonlarına doğru yaklaştık. Artık fidelerimizi küçük saksılara şaşırtma yapmak durumundayız. <clears throat> Onu her sene bu şekilde yapıyoruz biz. Şöyle gübreyle toprağı güzelce eledik ve karıştırdık. Güzel bir toprak yarattık arkadaşlar. Fidelerimizi şimdi, bunlar domates fideleri. Bunları şimdi şu küçük saksılarımız var. Bunları çiçekçilerde bulabilirsiniz. Ben oradan almıştım böyle o vakti zamanında. Böyle her sezon bunları temizleyip temizleyip kullanıyoruz. Topraktaki fidelerin ikinci aşaması bu. Birinci aşamasında bu küçük viyollerde belli bir seviyeye gelene kadar büyütüyorum. Ondan sonrasında işte Nisan'ın sonlarına doğru, yani havalar ısınmaya başladığı gibi bunları çıkartıyorum. Hem de şimdi mesela şurada iki tane var. Bu iki taneyi de ayırmış oluyoruz ki bir tanesi daha kuvvetli devam edebilsin diye. Örnek bakın şunda da iki tane. Çünkü tohumları atarken iki ve üçlü şeklinde atıyoruz ki çıkan çıkmayan olursa diye. Bunları şimdi buradan çıkartacağız. Ayıracağız. Buraya ekleyeceğiz. Ondan sonra burada da Nis, Mayıs'ın işte başlarına, Mayıs'ın ortalarına kadar kalacak. Ondan sonrasında toprağa alacağız. Videomuzun başlığı Fide Şaşırtma. İyi seyirler.
Kuvvetli olanını alırız.
Tamam, kuvvetlileri seç önce. Onu kalsın en son şey yaparız anneciğim. Al kuvvetlilerini. Bir bir ayırıyorsun değil mi?
Evet.
Gınalı kuzu.
He?
Gınalı elleri kuzum.
He?
Gınalı kuzum diyorum.
He?
<laughs> Kınalı ellerinle.
Evet.
<laughs> Bereket elleri.
İnşallah.
Bunun şimdi sulamasını yaparken şeyle yapalım anne. Hani benim organik madde vardı ya.
He.
Organik maddeyle ben sana su yapayım, onu dökelim.
Tamam. Bunlara zaten bir kere üstten verdim.
Kovaya.
Bir daha hep alttan vereceğiz.
Tamam.
E, oradan emecek.
Tamam, öyle yapalım. O organik maddeliyle ilk sulayalım. Gübreli olsun.
Evet.
Onlara böyle bir ateş ettirsin. Hem şimdi bu gübreli toprak, bir de üstüne organik canlı mikroorganizmayla kuvvet yapar.
Hı hı.
Toprağını çok şey yapma. Birazcık doldur çünkü sulanınca çökecek bak o. Sonradan mı ekleyeceksin hep?
Ekleriz sonra ya.
Yo, fazla koy böyle ağzına kadar doldur. Çok çok olsun. Nasıl olsa çökecek o.
Evet. Çok çöküyor.
Doldur iyice ağzına kadar. <clears throat> Şunlar güzel, şu güzel. <clears throat> Şunlar da güzel.
Anca kendilerine gelmeye başladılar.
E tabi havalar ısınmadan.
Hı hı.
<coughs> Bu neymiş? Kırmızı domatesmiş bak. Öyle işaretlemişiz. Sen şimdi onları doldur. Ben organik maddeyi bir hazırlayayım sana.
Tamam.
Suyunu. Eski videoları izleyenler bilir arkadaşlar. Bakın şöyle konsantre bir şekilde organik madde almıştım ben o zamanlar. Şimdi şu bizim bidonumuz on litrelik. on litreliğe şöyle açıyoruz yavaşça. Bu kötü kokar. Yanaşmayın. Çalkaladım açmadan öncesinde. Şundan böyle arkadaşlar iki kapak atacağız buna. Güzelce sıktık. Şimdi suyun içerisine bunu iyice karıştırıyorsunuz. Tabi buna herkesin imkanı olmayabilir. Alamayabilirsiniz bunu. Bahçeniz vesaire olanlar için bu genelde geçerli. Öyle saksılar için falan değil. Bunu aynı zamanda tarımcılar da kullanıyor. Hatırlarsanız iki sene önce buğday ekerken bundan da mısırlarımıza ve buğdaylarımıza atmıştık holder'la. Hatırlayın o videolarda, eski videolarda herkes iki yüz yetmiş iki yüz seksen kilo civarlarında buğday aldığında maksimum dört yüz yirmi almışlardı bir dönümde kilo olarak. Biz beş yüz on kilo almıştık hatırlarsınız. Videoları açıp izleyebilirsiniz. Organik tarımda müthiş faydalı bir ürün. Her şey ilaç değil.
Bunu sezonda bir ya da iki kere yapıyorsunuz. Her zaman bu sulama olmaz. Sonra ya ürünlerimiz yandı, fazla geldi gibi şeylerle karşılaşmayalım. Herkesin ölçeğini kendisinin ayarlaması lazım. Bunu test edip önce yapacaksınız. Ondan sonrasında yani direkt hemen bunun hepsini daha çok koyalım, boca edelim, daha çok işte verim versin, böyle bir şey yok arkadaşlar. Siz yiyebileceğinizin üstünde yemek yediğiniz zaman nasıl rahatsız oluyorsanız bitkiler de o şekilde. Alabileceğinin üzerinde bir madde onlara ekstra güç verici, işte üretimi arttırıcı, daha böyle verim arttırıcı bu, bu tip ilaçlar, işte organik tarım ürünleri verirseniz dolayısıyla bünyelerine fazla gelecek ve ya çürüyecek ya kuruyacak ya da verim vermeyecektir. Ona göre düzenli vereceksiniz. Şimdi şeyi dolduralım. Bittikten sonra şaşırtmanın can suyunu bununla vereceğiz. Şimdi arkadaşlar tepsiyi koyduk. Bu şekilde bolcana suladık bunu. Bunlar şimdi kuru toprak olduğu için emecek o aşağıya doğru. Emdikten sonra kuruyunca gerekirse ertesi gün ya da bir gün sonrasında bunu tekrardan sulanabilir arkadaşlar. Köpeğimiz Kara da burada. Kocaman oldu. Onu kemiklerle besliyorum devamlı. Oğlum. Eşkıya. Pirelendin mi gene? Oğlum. Bir de böyle bak dediğinde baksa. <laughs> Hiç öyle. Oğlum. Gece uyutmadın bizi ha havlaya havlaya. Eşkıya. Ya beni bırak diyor da bırakamam. Çoluk çocuk geziyor oğlum. Gider şimdi taş atarlar sana, saldırı verirsin. Olmaz yani.
Şu
Evet, şimdi diğerlerini yapmaya devam edelim. Onları da sulayacağız, kaldıracağız en son. Arkadaşlar kıvırcık tohumu da yapmıştık böyle fidelendirme. Onları da direkt toprağa ekim yapıyoruz. Hemen asma bağımızın yanına, evin girişinde sol tarafa. Şöyle onları da birerli ikişerli. Annem toprağa gömüyor. Bunlar da burada inşallah birikirler. Hem ileride asma bağı büyüdüğünde gölgede kalacak. O da bakın şöyle. Budama videosu bir iki hafta önce yapmıştık. Bakın. Patlatmalarına başladı. Şuralardan. Böyle bu sene de inşallah büyüyecek. Şimdi gelelim finale.
Bunları bolca suladık. Altlarına da tepsileri koyduk. Oradan da beslemelerini gerçekleştirecek. Burası evin ön tarafındaki o sera gibi olan yaptığımız yer. Bakın şöyle. Kalan iki tane de viyolü de buraya koyduk. Bunlar biberler. Bunlar henüz çok küçük olduğu için ayırmadık bunları. Azıcık daha köklenmesini bekliyoruz. Şunları da fazladan biz fidelendiriyoruz. Konu komşuya da buradan dağıtıyoruz arkadaşlar. E, videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.